Ee, bizim açımızdan tabii Sayın Abdullah Avcı'yla e, şampiyonluk yaşadık, kupalar kazandık. Aynı süreci tekrarlamak tek planımız. Hocanın da aklındaki, bizim de aklındaki sadece bu. İnşallah Allah'ın izniyle tüm camia e, şampiyon olduğumuz yıl olduğu gibi e, tekrar bir yerde hareket ederek taraftarlarımızla, işte S T K'larımızla, iş adamlarımızla hepimiz bir arada durarak yeniden Trabzonspor'u zirveye taşımak hedefimiz.
Eyvallah.
Pendik maçından sonra gereken açıklamayı yapmıştım. Aynı düşüncelerim devam ediyor. Ee, umarım onlar da bu milli aradan sonra geriye daha formda gelmişlerdir. Ee, çünkü bazı hataların e, aslında hata olmadığı, e, bazı şeylerin görülüp verilmediğini düşünüyorum. Ee, inşallah bundan sonraki süreçte bunları yaşamayacağız. Bizim için değil bu sadece yani. Özellikle tüm Anadolu kulüpleri için başta olmak üzere söylüyorum. Ee, bu hataların yaşanmadığı bir dönem olmasını temenni ediyorum.
Bizim hedefimiz bu gençler. Biz hep gençleri onure etme gibi bir misyon edindik. Bizim yönetim kurulumuzda. Hep gençlere yönelik çalışıyoruz. Bundan sonraki hedefimiz de hep gençleri daha ileriye taşıyabilmek. Onlarla beraber Trabzonspor, ortak sevdamız olan Trabzonspor'un başkanına ve Trabzonspor'a hizmet etmek. Değerli dernek başkanlarım, şunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bizim hedefimiz İstanbul'daki Trabzonluları bir çatı altında ve bu çocuklar Trabzonlu veya Trabzonlu olmayan bir sürü çocuklarımız var burada. Tokatlı var, Karslı var, Maraşlı var ve ortak sevdamız Trabzonspor, birleştiğimiz nokta. Ama bizim İstanbul'da bir ve beraber olmamız için bu tarz etkinliklere değerli abileri olarak destek vermek. Kuzey Yıldızı Trabzonsporlar Derneği, Trabzonspor'un tek delege derneğidir. doksan dokuz yılından bu yana kadar hem nitelik, tekrar söylüyorum, hem nicelik olarak en güçlü gençlik kollarına sahip olan İstanbul'da ve Türkiye genelinde böyle bir tane daha örneği olmayan bir derneğimiz var. Allah'a hamdolsun, gençlerin yüreğine sağlık. Yani bizi sahiplenmişler.
Trabzonspor acil olarak ekonomisini sürdürülebilir hale getirmesi lazım. Daha önce de birçok yerde belirttim ben. Yani Trabzonspor'un e, geliri Trabzonspor'un borcunun faizinin yarısını karşılamıyor. E, tüm bu şartlarda bu kulübü yarıştırmak, e, yarıştırmaya çalışmak, e, sürdürülebilir hale getirmek gerçekten çok zor. E, bu zordan kastım şu, herhangi bir şekilde hani bir şeyim yok. Ben bu sorun, sorunların ve problemlerin tamamını bilerek e, buraya geldim, isteyerek geldim. Yani onu şey yapmıyorum, yanlış anlaşılmasın. E, çok önemli projeler üzerinde çalışıyoruz. Önemli gayrimenkul üzerinde, projeler üzerinde çalışıyoruz. Bugün bir bedelli sermaye arttırımız vardı. Belki geçenlerde takip yapanlar vardır. Bugün itibariyle sonuçlandı. Oradan da kulübümüz yaklaşık olarak bir iki yüz elli milyon civarında bir gelir gelecek yine. Bugün itibariyle işlem tamamlandı.
Ee, bu tip çalışmaları biz e, beş altı proje üzerinde çok ciddi çalışma yürütüyoruz. Parça parça yeri geldikçe de bunların tamamını açıklayacağız sizlere. Ee, şimdilik diyeceğim bunlar. Haklısınız. Bu sürdürülebilir bir durum değil ve acil düzeltilmesi gerekiyor. Trabzonspor Yönetim Kurulu'nun da asıl önceliği ve birinci hedefi de bu.